Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T N T patlatacağız ve yanımda Musab var. Nasılsın Musab?
İyiyim siz?
Biraz bağır oğlum, mikrofondan ses çıksın şöyle.
İyiyim siz?
<laughs> Tamam tamam.
<laughs>
Ee, evet arkadaşlar, ve yanımda Hamza var. Hamza.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün T N T patlatacağız ama anormal bir T N T. İşte arkadaşlar. Harika.
Emeğini yaptın, emeğini.
Ve içi de dolu.
Emeğini, emeğini.
Evet arkadaşlar, bunu e, bayağı uğraştım.
İçi de dolu.
Aa, bu arada gerçekten uğraştım. Emeğim, emek kokuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten iki buçuk saattir uğraşıyoruz buna.
Aa, emek kokuyor.
Ben tıklıyorum, o tıklıyor yani.
Emek kokuyor buralar.
Bunu da patlayacağız, patlatacağız nasıl olacaksa.
Evet. O zaman patlatalım arkadaşlar.
Emeğimiz boşa gidecek ama.
Hakikaten.
Emeğimiz bekle. Emeğimiz boşa gitmesin diye like atsınlar, abone olsunlar.
Evet arkadaşlar, emeğimiz boşa gitmesin diye like atın, abone olun.
Paylaşın, arkadaşlarınızla da paylaşın.
Burada kaç tane T N T hiç bilmiyorum. Binden fazla var mıdır burada? Bence binden fazla vardır.
Arkadaş bekle bir, bekle bir. Kaç tane T N T olanları şey, kaç tane T N T varsa onu yoruma yazsınlar. Göster bir, göster bir.
Aynen, tahmin olarak. Tamam. İçinde var arkadaşlar. İçinde hesap edin. Şöyle. Şöyle.
Durdur bir yerde.
Tamam.
Heh.
Şöyle bakın. Burası böyle.
Yorumlara yazarsınız.
Aynen, tabii çok imkansız bir şey. Sallarsınız büyük ihtimal. Ben de bilmiyorum. O kadar yani o şey.
Biz saymadık arkadaşlar yani.
Harbiden keşke niye?
Sayalım bir, sizin için mi sayalım? bir, iki, üç.
Çok zor olur şu an bu.
Biz sadece tıkladık.
E bizi artık bence patlatalım.
Bence de.
Patlatalım ya.
Bismillah.
Hala izliyorlar ama bak like atmıyorlar.
Yandan mı patlatayım, üstten mi?
Boş boş izliyorlar şu an var
Üstten
Yandan yandan.
ya.
yandan mı üstten mi?
Yandan.
Üstten ne?
Bence tam ortadan patlatayım, şuradan.
Üstten. Bence de tam ortada.
Şş, rastgele. Allah! Musa patlayacak.
Allah.
Allah, kaçıyorum ben.
Patlamaz kolay. Oo. Olan oyun kastı.
Dondu lan.
Minecraft kastı.
Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayar ölüyor. Bilgisayar çöküyor.
Lan ne oldu?
Ben biraz geri çekilmeye çalışıyorum. Oo!
Oo, havada T N T uçuyor.
Ne
Ne
Oo!
oluyor lan?
oluyor lan?
Server'ı çökerdim resmen.
Sanki şey yapıyoruz, on beş kişiye saldırdım bu.
Çökerttim. Bir şey diyeceğim, yanıt Allah.
Ne yapıyoruz lan? Bir hareket ettirme.
Allah'ım, Allah'ım. Dur, hareket ettirmiyorum. Allah'ım ne olur Allah'ım. Şu an dönmeye çalışıyorum ama bak yanıt vermiyor oyun.
Bilgisayar çöktü bu arada kanka.
Harbi yani bilgisayar çöküyormuş bir de.
Oğlum bilgisayar çöktü.
Aha! Oo!
Lan!
Minecraft'ta bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Çöp oldu.
Minicik.
Minecraft çöp.
Evet şu an arada.
Bir daha iki yüz altmış yedi lira vereceğiz. iki yüz altmış yedi değil mi en son?
Yok oğlum, bu T R Launcher bedava oğlum bu. T R Launcher mı? Oğlum belli zaten. Java lan bu, Java.
Oğlum susana.
Lan yürü git ya. Evet. Ee, bekliyoruz.
Y G T otuz dört yirmi beş canavar avcısı gel Bedava.
Şu an ya bırak.
Gelmişini yaptı.
Aa.
Bedava bilgisayar nasıl çökülür arkadaşlar? Şu an o videoyu çekiyoruz.
Evet. Oo, birazcık.
Maşallah tokat yiyormuşuz gibi her yere bakıyoruz şu an. Osmanlı tokadı yiyoruz.
Evet arkadaşlar şu an
Hamza biraz konuşsana oğlum.
aşırı donuyor ya. Hadi.
Kanka bu, bu video herhalde şey başlık olarak şey yazarız herhalde.
Biz bence buraları kesiyorum ben buraları.
Başlık olarak herhalde şey yazacağız lan.
Dur şu an kesmeyelim bir dakika, şu an durdurmadım. Tam durdursana.
Başlık olarak ha kay kay
Ha, şu an kaydediyor. Evet arkadaşlar şu an hala donuyor. Biz birazcık durduralım çünkü bu video bayağı uzayacak.
Ya oğlum!
Evet arkadaşlar şu an geldik. Hamza yapma ya. Evet arkadaşlar şu an bilgisayar çöktü galiba. Evet arkadaşlar şu an bilgisayar ee, çök.
<laughs>
Hamza ne oluyor? Arkadaşlar.
Ne
Oğlum patlayacak. Ah ah durun ki.
Ulan geldi lan. Oha!
Oha!
Yakında git bir. Oh shit. O ne lan?
Baksana. Lan.
T N T yok ama T N T patlıyor.
Oh shit. Arkadaşlar havada ölmüşler. Dur hala kasıyor oyun.
Oğlum T N T patlıyor şu an. T N T hala var.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Ee, arkadaşlar.
Lan yarasa.
Yapsana. O ne lan? Kırmızı şeyler var.
Yarasa. Bak bunlar yarasa. Evet arkadaşlar geldik.
Ne oluyor lan? Oğlum bir şey oluyor.
Bir dakika arkadaşlar geldik.
Oğlum dur başlatma.
Başlattım. Evet arkadaşlar geldik. Mu- Musab gel. Ee, bir sıkıntı çıktı. Yangın var galiba arkadaşlar. Yangın var. İtfaiye falan geçti.
T R T Haber'e bakın arkadaşlar. Esenler yanıyor.
Güç. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar T R T bire falan bakmayın. Bu Musab öylesine dedi.
<laughs>
Boş verin.
Benim hatam.
Sıkıntı yok. Hala patlıyor. Bence bitirelim artık videoyu ya. Daha bir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oğlum bir şey yapsana.
Oy.
Oha ne oluyor?
Çok güzel lan.
Oğlum oha şey. Ne oluyor lan?
Güneş batıyor. Güneş yok oldu.
Lan.
Arkadaşlar.
Oha.
Güneş yukarı fırladı.
O nasıl oldu lan?
Arkadaşlar şu an T N T patlıyor. T N T güneşi yukarı çıkardı galiba.
Patlıyor.
Patlıyor.
Ya oğlum bir dur.
Evet arkadaşlar şurada e, at var. At çırpınıyor.
Öldü lan.
Kayboldu.
Ne oluyor lan?
Aa bitti.
Bitti.
Bütün hepsi patladı. Bütün.
Ya ama az önce güneş şey oldu biliyor musun? Güneş yukarıya kaçtı.
Evet. Arkadaşlar güneş bakın şuradaydı. Şurada bir yerdeydi.
Oğlum buraya ne güzel ev yapılır.
Bak. Oy çok iyi yapacağım buralara.
Ne?
Arkadaşlar.
Villa yaparsın.
Aynen öyle. Buraları düzlersin, tamam mı?
Arkadaşlar devamı ee...
Kare bir yer yaparsın şey. Ne devamı oğlum, bitti işte. Devamı. Nerede devamı?
<laughs>
Arkadaşlar bayağı uzun video oldu. O zaman şöyle alalım.
Hayır oğlum bu şey yaparız lan, ne yaparız biliyor musun?
Oo.
Başka bir video da çekeriz ama like like bekleriz bence. Kaç like gelir?
Bakarız. Bilmiyorum ki. Bir like gelir.
Ha bir like.
Arkadaşlar bu videoya beş like.
<laughs>
beş like bekliyorum sizden.
Ne beş like.
Evet, beş like. Çünkü o kadar emek verdik arkadaşlar.
<laughs>
Lan. Oyun alakası yok. O zaman bitirelim artık. Ezan da okunuyor.
Bitirmeyek. Bak ne yapak biliyor musun? Bir şey on
Oğlum yapma yapma. Arkadaşlar on like olmasın, beş like. Arkadaşlar bu videoya
tam beş like'dan fazlası veya beş like gelirse e,
Arkadaşlar bu Hı hı. Arkadaşlar bu videoya beş like veya fazlası gelirse buralara var ya, dur.
villa villa dökeceğiz.
Buralara var ya, villa yapacağız buralara.
Villa dökeceğiz dediğim bir sürü villa.
Bir sürü şurada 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 şurada.
Hani havuzusudur, şeydir, sahisidir. Bir yakınlaşsana görsünler onlar da.
Her tarafı. Oğlum neyi görsünler işte, gösteriyoruz ya havadan. Şöyle.
Hayır oğlum iyice yakınlaş. Ha. Bak bir sürü bak.
Böyle buraları. Evet, buraya güzel bir şey yapılır aslında arkadaşlar. O zaman videomuzu bitirelim artık değil mi?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olarak katmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.